Hadi bu da son videomuz olsun. Bunu izleyelim, ondan sonra Resident Evil final. Love you man.
Başlayalım. Sizin aklınızı okuyacak bir
İnternet üzerindeki hipnoz videoların arkasındaki gerçekler. Bu videoyu niye açtım? Çünkü şeyi gördüm. Neydi bizi hipnoz eden arkadaşın adı? Hipnoz etmeye çalışan. Korzay Koçak. Korzay Koçak'la alakalı bir şey gördüm. O herhalde.
gösteriyle. Bilenler çaktırmayın.
Senden bir karta bakmanı istiyorum. Buna değil. Bu çok bariz. Dikkatini ver. Bu çok hızlı. Bir daha yapayım. Birini gördün mü?
Ne gördünüz? Ne gördünüz? Şimdi izleyin o zaman. Herkes 7 yazıyor. Şimdi izleyin.
Gösteriyi izleyen büyük bir kısım muhtemelen bunun nasıl olduğu konusunda şaşırmış ve bundan etkilenmiştir. Şimdi bir de kısaca bunu izleyin.
Ben Korzay Koçak, bu videoya epey bir odaklanmanı istiyorum. Az sonra kartları bu şekilde geçeceğim. İçlerinden bir tanesini aklında tutmanı istiyorum. Fakat maça as hariç. Şimdi odaklan. Biraz daha yavaş yapacağım. Kartı aklında tut. Eğer yanılmıyorsam aklındaki kart kupa 7. Peki bu yönlendirmenin nasıl olduğunu öğrenmek ister misin? O halde hemen göstereyim.
Her iki gösteri de birebir benzer değil mi? Ama bir fark var. Önce hızlıca gösterinin sırrını anlatayım. Sizden istediği ilk ve tek şey düşünce yoluyla destedeki bir kartı seçmenizdi. Aslında kartı siz seçmediniz. 7 numaralı kartı seçmek zorunda bırakıldınız.
O çünkü uzun tutuyor 7'yi.
Çünkü önce hızlı ve sonra yavaş çekimde beynimiz sadece 7 numaralı kartı görebilecek bir algıya sahiptir. Bu da bizi zorunlu bir seçime yönlendiriyor. Fakat Korzay Koçak kendisinin önceden yaptığı bazı davranışların da seçimimizde etkili olduğunu söylüyor. Gösteri başlamadan eliyle 7 işaretini yapması ve kartları kararken kupa 7'yi göstermek istemesi gibi. Fakat kartları hızlı bir şekilde geçtiğinde 7 rakamı yavaş çekimde bile görünmüyor ve eliyle yaptığı 7 işaretinin de hiçbir anlamı yok. Çünkü zaten gösteri esnasında bizim gördüğümüz ve seçebileceğimiz tek kart kupa 7'liydi. Videoya bununla başlama sebebimi ilerleyen dakikalarda daha iyi anlayacaksınız. Korzay'ı son günlerde birçok içerik üreticisinin ve yayıncının içeriklerinde görebiliyoruz. Eğer sosyal medyayı takip ediyorsanız bunlardan birine denk gelme ihtimaliniz oldukça yüksek. Korzay Koçak'ın bu denli popüler olmaya başlamasının sebebi ise yaptığını iddia ettiği hipnozlar. Uzun süredir hipnozla ilgilendiğini YouTube kanalına yüklediği videolardan görebiliyoruz. Fakat
Oğlum Aref Gafuri sandım la. Korzay Koçak ne kadar değişmiş.
olmaya Yaşamasının sebebi ise yaptığını iddia ettiği hipnozlar.
Arif Gafur sandım la.
Uzun süredir hipnozla ilgilendiğini YouTube kanalına yüklediği videolardan görebiliyoruz. Fakat patlama yaşadığı videolar muhtemelen insanların yok artık dediği cinsten videolar olmalı. Ve bu da onlardan biri.
Sen şu an hipnozda mısın? Değilsin. Buyur. Birazdan gözlerini açacaksın. Gözlerini açtıktan sonra artık beni göremeyeceksin. Tamamen görünmez olacak. Artık beni göremeyeceksin.
Bak kardeş, ben kendi yorumumu önden size yapıyorum. Ben de birebir yaşadım. Bizim o yayını da izlediniz. Egoist Pati, ben Tukan abi, Korzay Koçak. İzlediniz. Eğer Egoist Pati dünyanın en iyi oyuncusu değilse, çok başarılı bir oyuncu değilse yaptılar. Yani çünkü ya, o yapamaz baba, adamın kulakları mulakları bir dur dediği zaman duruyordu. Şöyle yaptığı zaman bebeğin kulakları mulakları irkiliyordu. Vücuduna kanman geliyordu. Farklı bir şey vardı yani.
Şimdi 1, 2, 3 aç gözlerini. Sesim geliyor mu?
Aleykümselam.
Sesimi duyuyorsun. Şu anda ne oluyor? Uçuyor mu şu anda?
Şimdi bu videonun gerçek olma ihtimalini tartışmaktan ziyade bana göre hipnoz altında olan kişinin verdiği tepkiler tartışılmalı.
Bak burada bir de Korzay Koçak şunu dedi ama. Korzay Koçak dedi ki bize orada. Aslında ben bir şey yapmıyorum. Siz yapıyorsunuz. Yani size niye yapmadılar? Biz çünkü salmadık kendimizi. O da onu dedi. Yani senin bana kendini bırakman lazım. Ben bırakmadım. Bırakmıyor yani. Kendini bırakmayınca yapamıyor zaten. Baba kendini koru, kendini bırakmazsan, yani yönetilmek istemezsen seni yönetemiyor. Zaten onu diyordu yani. Ben yönetemedi mesela. Çünkü ben kendimi bırakmadım yani.
Az önce önünde oturan kişinin bir anda kaybolmasına ve havada uçan bir çay kaşığına verdiği reaksiyonlar gerçekten muazzamdı.
Emir.
Bu bardak artık kalkmayacak buradan. Kaldırmaya çalış. Kalkmıyor değil mi?
Kalkmadığı kesin. Buna hepimiz inandık.
Evet.
Başta videonun bir şaka olduğunu falan düşündüm fakat videoda ya da açıklama kısmında bunu göremedim. Kim bilir, belki de bu kişi gerçekten bir hipnozun etkisi altındadır ve ben buna önyargılı yaklaşıyorumdur. Fakat hipnozun bu denli bir ortamda ve bu şekilde kolayca yapılamayacağına daha fazla inanıyorum diyelim.
Are you resting comfortably?
Yes, but I should tell you that I don't really believe in hypnotism.
The act of hypnosis is free will. For me to proceed, your mind must grant the permission.
Will it work on me the first time?
Most of my clients experience results in 3 to 5 sessions. So we'll work on your anxiety and paranoia gradually. See, Mr. Wren, hypnosis is merely relaxation combined with imagery.
Gammastik Selim hoş geldiniz.
Hipnoz için öncelikle algılarınızın buna açık olması gerekiyor ve hipnoz olabilmek ciddi bir konsantre gerektirir.
Uyumak için seçtiğiniz o yer ve uykuya hazır haldeki bedeninizin buna verdiği olumlu karşılık gibi. Uykuya bu şekilde geçersiniz. Rahat bir ortam ve hazır bir bedenle ya da mecburen geçersiniz.
Jarumia, Vampşek, Saibot,
Bedeniniz yorgunluktan ve uykusuzluktan fazlasıyla bitkin düştüğünde, örneğin birkaç gün uyumadığınızda yer ya da zaman fark etmeden uykuya kolayca geçebilirsiniz.
OTK hoş geldin. Aleykümselam. Hatiyas hoş geldin.
İşte hipnoz buna benziyor. Zihninizin buna hazır olduğu bir zaman ve koşulda belli oranda hipnoz edilebilirsiniz.
Heh. Bak işte bizim canlı yayında da biz bunu yaşadık. Egoist Pati hipnoz olmuyordu. Egoist Pati çünkü o da kendini şey yapıyordu. Rahat hissetmiyordu. Ondan sonra Korzay Koçak sanki bizden birini hipnoz edecekmiş gibi, başkasını hipnoz edecekmiş gibi yapıp o rahatlayınca artık kendini bırakınca Egoist Pati'yi hipnoz edebilmişti.
Konuya dönecek olursak, Korzay bu gibi numaralardan sonra önce YouTube'da popüler kanallardan birine ve sonra bir televizyon programına konuk oldu. Sonrasında bunu izlenebilir bulan veya merak eden YouTube kanalları ya da yayıncılar da çağırmaya başladı. Peki tüm bu olanlar gerçek miydi? Yani bu yüksek aboneli kanal sahipleri ve yayıncılar hipnoz mu olmuştu? Yoksa bu kişi insanlara
Biz mesela olamadık değil mi yani? Siz de izlediniz. Tuğkan abiyle ben olamadık. Olmadım yani. İyi bir bardak kaldıramadım, bir sandalye kaldıramadım. Sonrası olmadı bende yani.
bir tiyatro oyunu mu
Ama mesela yani onu anlatamıyorum ama o bardağı kaldıramıyorsun, okey. Ama yani böyle üstün bir güç olarak kaldıramama değil yani, onu böyle kendini şey yapsan la ben şey yaparım falan bir rahatlatsan böyle şey yapsan lan ben kaldırırım ne var tak diye hiç kendini kasmadan kaldırsan belki kaldıracaksın. Ne anlamadım, anlatamıyorum tam da.
sergiliyordu? Başta size kart numarasından bahsetmiştim. Yapılan yönlendirmeyle zorunlu bir şekilde seçim yaptırıldığından. İşte hipnoz da aslında bir manipülasyondan ibarettir.
Manipülasyon ha.
Manipülasyon nedir? Başkalarını kendi yararı için kullanmak, kontrol etmek veya başka bir şekilde etkilemek için tasarlanmış davranış. Planlı yönlendirme de denmekte. Hipnoz sizin açık zihninize verilen telkinlerdir. Bu telkinleri kabul etmek ve yapmak için açık bir zihne sahip olmalısınız.
Now, sink into the floor.
Uyu uyu uyu.
Sink.
Hipnoz eden kişi öncelikle hareketleriyle ve diksiyonuyla sizi daha en başından etkisi altına alır.
Aleykümselam.
Başlangıçta sizde hızlıca bir ön yargı oluşturur. Bu iyi giyimli ya da kötü giyimli birini gördüğünüzde sizde anlık oluşan ön yargıya varma kanısı gibidir. Diksiyonu güzel ve akıcı, aynı zamanda iyi giyinimli ve konuşurken devamlı hareket halinde.
Yuboy hoş geldin.
Bu sizde karşı tarafın bilgili olduğu, özel biri olduğu ya da yetenekli olduğu gibi hisler oluşturur. Zaten bu noktada daha hiçbir şey olmamışken 1-0 yenik başlıyorsunuz. Devamında size bazı telkinler verilmeye başlanıyor. Bunlar direkt ve kesin şekilde verilen emirler gibi. Uyu, uyan, gözlerini kapat ya da aç gibi.
Elimi tut. Uyu. Derinleş. Aynen. Aynen. Derinleş, derinleş, derin, derin. Daha derin, daha daha.
Oha, hakim olamıyorum lan.
Hocam uyandırın şunu.
İşte burada
Ben burada gülüyordum, hatırlıyorsunuz.
manipülasyon başlıyor. Önce zihniniz etkilendi. Sonra verilen telkinlerle söylenenlere razı olmaya başladınız. Aslında çoğu insan uyu denildiğinde buna karşı koymaz. Denileni yapar çünkü bunu hipnozun bir aşaması olarak görür. Siz razı oldukça zihin bunu kabul etmeye başlar ve bu noktadan sonra siz fark etmeseniz bile zihin ele geçirilir.
Artık kalkamaz. Dene.
Parmakları ayıramamak ya da bir bardağı kaldıramamak tamamen sizin bunu tercih etmeniz yüzünden gerçekleşiyor.
Tamam işte bunu benim anlatmaya çalıştığım şey de buydu. Anladınız mı? Yani Korzay Koçak da onu diyor zaten. Yani senin bırakmanla, senin bunu kabullenmen lazım. Sen bunu kabullendikten sonra asıl işte o yönetme mevzusuna girebiliyor.
Bir başkasının emir niteliğindeki telkinlerini dinleyerek bunu yapmayı siz seçiyorsunuz. Fakat öyle bir şey oluyor ki sanki siz bunu yapmıyormuşsunuz da karşı taraf size yaptırıyormuş gibi hissediyorsunuz. Yani zihniniz sizi değil bir başkasını dinliyor.
Abi bahane üretiyorsun. Bir suyu kaldıramadın.
Bir tür hipnoz. Onu bir et buzluğunda olduğuna ikna etmiştim. Daha da etkileyici olanı elimdeki buz küpünün bir kor olduğunu söylemiştim.
Umut hoş geldin 5. ayı.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Acımasızlık, evet. Ve bir o kadar aydınlatıcı.
Nothing physical, they just mess with their minds.
Hypnosis. Olay tamamıyla bundan ibaret. Aslında günümüzde her daim hipnozun tesiri altındayız. Televizyonda, internette, sosyal medyada önümüze çıkıp duran şeylerle sürekli manipüle ediliyoruz. Yani zihinsel olarak sürekli bir şeylere yönlendiriliyoruz ve farkında
Geçen verdiğim örnek gibi YouTube Shorts tamamen manipüle ya. Reels, TikTok bunlar tamamen manipüle. İnsanları böyle kısa şeyleri tüketmeye manipüle ediyorlar. Her şey kısa ve hızlı olmalı. Kısa ve hızlı, kısa ve hızlı, kısa ve hızlı. Bundan 5 sene önceye gidin, YouTube'da herkes uzun uzun izliyor. Oturuyor 45 dakikalık videoyu es vermeden izliyor çocuk. Şimdi öyle bir manipüle ediliyor ki insanlar 10 saniye, 15 saniye olmalı, 20 saniye abi 10 dakikalık şeyi izlemeyelim. Of, video 19 dakikaya falan geliyor insanlar yani. Eyvallah Eray'ım. Mert'im her yayın açtığında hipnoz oluyorum. Eyvallah.
bile değiliz. Yani son günlerde sosyal medyada popüler olan bu kişinin yaptığı şey değil hipnoz. En azından bizim gördüklerimiz. Bunlar işin biraz da şov kısmına kaçıyor. Elbette izleyeni vardır ve merak ediyordur, orası ayrı bir konu ve buna saygı da duyarım. Fakat insanların buna bakarak bir kanıya varması, yardım almak istemesi gibi durumlar bu videolardaki görünen şekliyle olmuyor. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, umarım bazı şeyler kafanızda netleşmiştir. Bu kısımdan sonrası için hipnozla ilgili ek bir video yükledim. Eğer izlemek isterseniz hipnozun tarihi, ünlü hipnotist Sigmund Freud'un hipnoz çalışmaları ve ilginç hipnotik seanslar sizi bekliyor olacak.
Bedir'im sever.
Birazdan hipnoz konusunda belki de daha önce hiç görmediğiniz şeylere şahit olacaksınız. Fakat önce başlangıca gidelim. Orta Çağ'dan sonra dünya farklı bir yer olmaya, insanlık birçok yönden gelişmeye başlamıştı. 18. yüzyıldan sonra özellikle bilimsel gelişmeler adeta sihir gibiydi.
Fraud Fethi.
Fakat tıp dünyası sanki geçmişe sıkışıp kalmıştı. Ağrılı tedaviler, etkisiz yöntemler ve yenilenmeyen iyileştirme teknikleri insanların korkulu rüyası gibiydi. İnsanlar neredeyse ölmekten çok hasta olmaktan korkuyordu. Fakat bir şey umut vaat ediyordu. Daha doğrusu bir doktor, Anton Mesmer. Kendisi manyetik iyileştirme yöntemini keşfettiğini iddia ediyordu. Üstelik bunu sadece ellerini kullanarak yapıyordu. Belki de öyle bir şey keşfetmişti ki insan anatomisindeki kilit noktayı bulmuştu. Ünü öyle yayıldı ki Fransa kraliçesi bile onun tedavi ettikleri arasındaydı.
Marie Antoinette.
Ya da herkes tedavi ettiğini sanıyordu. Franz Anton Mesmer, Viyana Üniversitesi Tıp Bölümünden mezun
Mesmeralda.
olmuştu. Önce yer çekimi gibi evrenin oluşumundan beri var olan kuvvetlere büyük ilgi duydu. Bu konuda gözlemler yaptı. Manyetizm onu çok etkilemişti.
Mesmeralda ne alaka? Öğrenci bir hoş geldin. Bu abiyle bir alakası var mı o yazdığınızın?
Araştırmaya devam ettikçe bunun insanları etkileyen görünmez ve gizemli bir kuvvet olduğunu düşünmeye başladı. Canlılardan yayılan bir takım titreşimler ve akışların varlığı. Bu konuda elde ettiği bilgiler sayesinde bilimsel makaleler yayınladı. Mesmer, hastalarına süreç için yol gösterebileceğini düşündüğü demir taşlarını yutturdu. Mıknatısları kullanarak bunun dağılımını takip etti. Elleriyle yaptığı manyetik tedavilerin başarıya ulaştığını düşünerek bunu Fransız Bilimler Akademisi ve Kraliyet Tıp Derneği'ne onaylatmak için sundu. Fakat defalarca reddedildi. Bu reddedilmeler onu hırslandırmıştı. Mesmer artık Paris halkına doğrudan hitap ediyordu, birebir ilişkiler kuruyordu. Birçok insan rahatsızlıkları sebebiyle ona gelmeye başlamıştı. Öyle ki inanması güç olsa da 1780'lerde günde 3000 kişi ondan tedavi almak için sıra bekler olmuştu. Tedavi yöntemlerini gittikçe geliştiriyordu. İnsanları bir odaya toplayıp herkesin gözü önünde tedavi etmeye başlamıştı. Bu sırada arka planda hafif bir müzik çalmasının insanları daha da rahatlattığını düşündü. Tedavili seanslar sırasında bağıranlar ve kendinden geçenler bile oluyordu. Bu seanslar artık başka bir boyut kazanmıştı. İnsanlar sanki tedavi için değil de tatmin olmak için geliyordu. Sanki bağımlı gibiydiler. Hipnoz altındaki esirler gibi. İşler içinden çıkılmaz bir boyuta ulaşmıştı. Mesmer'in grup seansları Paris'te o dönem oldukça popüler olmuştu. Öyle ki onu daha sonra Harry Potter'dan da tanıyacağınız Alan Rickman canlandıracaktı. Mesmer o yıllarda tıpkı bugünkü bazı üfürükçü hocalar gibi
Severus Snape mi la o?
Canlandıracaktı. Mesmer o yıllarda tıpkı bugünkü bazı üfürükçü hocalar gibi görülüyordu. O dönem Fransa'nın büyükelçisi ve aynı zamanda bir bilim adamı olan Franklin, Mesmer'i araştırmak için bir ekip kurdu. Evet, kendisi doların üzerindeki Benjamin Franklin oluyor. Komisyon araştırmalar sonucunda Anton Mesmer'i şarlatan olarak nitelendirip ülkeden kovdu. Açıklamaları ise onun insanlar üzerindeki tek etkisinin hayal gücü satmak olduğuydu. Sonuç olarak ona yaptığı bütün işler için sahtekar damgası vurulmuştu.
Su için su.
Peki bu doğru muydu? Tedavi olan onca insan aslında bir hiç miydi? Her şey kötü bir sonla bitmiş olsa da bu sadece hikayenin başlangıcıydı. Hipnozun ortaya çıkmasındaki başlangıç. Hipnoz bir tür yapay uyku veya uyku uyanıklık arası bir haldir. Ruh ve beden ilişkisinin gevşemesi sonucu insanlar tıpkı rüyadaymış gibi yönlendirilirler ve
Baba korkutucu bir şey değil mi ya hipnoz? Düşünsenize böyle baş başa gidiyorsunuz, biri sizi böyle hipnoz ediyor. Ve en derin noktalarınıza bile psikolojiniz içinde erişebiliyor adam yani.
buna karşılık tepki verirler. Bunu şöyle düşünün. Rüyada olduğunuzda yaşadıklarınızı bazen gerçek bedeninizde hisseder, hatta gerçekmiş gibi bedensel tepkiler verirsiniz.
Benimki tam olmadı abi.
İşte tıpkı bunun gibi. 1900'lere gelindiğinde Mesmer'in tekniğini kullanan, hatta geliştirenler oldu. Onlardan biri de Sigmund Freud'tu. Freud, hipnozu ikinci zihin olarak adlandırıyordu. Hastalarını rahatlatarak onların bilinçaltına girmeye çalışıyordu. İşte tam da bu noktada onlarla konuşuyordu. Yaşanan tüm psikolojik rahatsızlıkların çocukluktaki travmalar olduğunu düşünüyordu. Ona göre tüm sorunlar bir şekilde cinsellikle bağlantılıydı. Fakat her insan sadece çocuklukta değil, zamanın getirdiği sıkıntılarla da her yaşta sorun yaşayabilir ve başlangıcı yaşadığı o aşama olabilir. Freud, verdiği konferanslar sonrası meslektaşları tarafından alaya alındı ve itibarsızlaştırıldı. Fakat bazıları ondan ve Mesmer'den çok şey öğrenmişti. O yıllarda bu teknik bir şekilde daha da geliştirildi. Grup seansları insanların gözü önünde yapılıyordu. İşte buradaki seçilen insanlar hipnoz altındaki kişilerden oluşmakta. Hipnoz eden kişinin verdiği telkinlerle bilinçaltı şekilleniyor. Beyin kendini verilen telkinlere göre odaklıyor ve kişilere bunu gerçekmiş gibi hissettiriyor. Hipnoz altındaki kişiler şu an bisiklet sürdüklerini düşünüyor ve tepkilerini dışarıya yansıtıyorlar.
Wheel a little faster, you come along, pedal faster, faster and faster.
Bir diğer kişi içinse süper güçlü olduğu, dayanıklı olduğu benimsetiliyor ve sonucunda bunu kanıtlamak için üzerinde test yapılıyor.
Listen to nothing but my voice. You are now a stiff. No power, no power on earth can bend you. Stiff iron girder, a stiff iron girder. Stiffer and stiffer, stiffer, stiffer and stiffer. No power on earth can bend you.
Yine aynı seansta çok soğuk bir ortamda oldukları
Adamın omurgası kırıldı amına.
telkin ediliyor.
Very, very cold night. It's a very, very cold And you're in the park and it's freezing.
Soğuğun derecesi bilinçaltında arttırıldıkça insanların daha çok üşüdüğü görülüyor. Tabi yapılan bu seanslar ne derece doğru, kendi ayarladıkları insanlar mı var bunu kanıtlayamayız.
Değil mi? Acaba şey falan yapıyor mu? Bu parmağım büyük bir mermi ve sana değdiği an öleceksin. Değiyor ölür mü mesela? Bu ne koyayım?
Fakat bunu kanıtlamak isteyen biri var. Askerlerin olduğu bir grup insan içerisinden seçilen biri hipnoz ediliyor. Hipnoz sonrası ona artık sen acı hissetmiyorsun şeklinde direktif veriliyor. Bunun sonucunda askerin eline bir çakmak veriliyor ve bunu göstermesi isteniyor. Normal bir insan buna elbette dayanamazdı. Aslında buradaki korkutucu olan şey, yani amaçlanan şey askerlerin bir şekilde acıdan uzak olması yönündeydi. Öyle ki akıllara savaşlarda acıdan yoksun asker topluluğu oluşturma fikri bile gelmişti. Hipnozun gücüyle. O dönem ve sonrasında bunu kullandılar mı, gerçekten işe yaradı mı bilinmez. Fakat bunun korkutucu bir senaryo olduğu açık. Günümüzde hipnozun olağanüstü gücünü kanıtlamaya çalışan insanlardan biri de Jan Becker. Becker sanki bir şekilde o an insanların hafızalarıyla oynuyordu ya da hafızalarını karıştırıyordu.
Doğu Ems, hoş geldiniz.
Bettina, adını söyler misin? Bu sadece bizim telkin gücümüz.
Adımı unuttuğumu söyleyemem.
Ama söyleyemiyor.
Sadece dudaklarımdan çıkaramadım.
Bu aslında daha önce bildiğiniz ama hatırlamadığınız bir şeyi hafızanızda bulmaya çalışmanıza benziyor. Onu biliyorsunuzdur, dilinizin ucundadır fakat hatırlayamıyorsunuzdur. Bunu çoğunuz yaşamıştır. İşte burada yaşanan şey de anlık olarak buna benziyor.
Becker kısa süreliğine Simi'nin hafızasından 4 sayısını silmek istiyor.
Bak bak bak.
Elimizin parmaklarını bir sayalım.
1, 2, 3, 5, 6.
Burada baştan sayalım.
1, 2, 3, 5, 6.
6, 6 daha kaç eder?
12.
Aynı şekilde yine burada bu kişinin bildiği basit bir olgu sanki hiç var olmamış gibi duruyor. İşte burada aklıma gelen soru şu. Bu insanlar bildiklerini mi unutuyor yoksa o olgunun hiç var olmadığı bilgisi bilinçaltına mı telkin ediliyor?
Telkin ya.
Yani bu bir hafıza karışıklığı mı yoksa bilinçaltı kontrolü mü? Aslında hipnoz edilmenin birçok farklı yöntemi var. Bunu hayvanlar üzerinde daha iyi göreceksiniz. Bir tavuğun, yılanın, güvercinin, hatta farenin ve kurbağanın aynı yerde bulunduğu bir ortam. Normal bir zamanda bu hayvanları aynı yerde tutmanız imkansız olurdu. Ama bir şekilde hipnoz altındalar ve etkisizler. Uyanmaları için küçük bir hareket yeterli oluyor.
1900'lerde bir tavuğun düz bir çizgiye odaklanması birilerince fark edildi. Bu onları bir zaman için etkisiz kılıyordu. Fark edildi ki her canlı bir şekilde enerjiden yoksun bırakılabiliyordu. Timsahlar bile. Bu
Timsah da çok korkunç ya.
konuda eğitimli olan kişinin teması sonrası timsahlar ters çevrildiklerinde enerjileri tamamen yok olmuş gibi duruyorlar. Hindistan gibi ülkelerde yılan danslarının olduğunu görmüşsünüzdür. Müziğin etkisiyle mi yoksa yılanın odaklandığı şeye olan ilgisi mi bunu öyle esir yapıyor? İşte bu tam olarak bilinmiyor. Fakat bilinen bir şey varsa o da
Bu bak bu yılan da korkutucu ama bir yandan da havalı durmuyor mu? Korkutucu ama havalı ya.
bir şekilde hipnoz oldukları. Birçok hayvan birçok farklı yöntemle etkisiz kalabiliyor.
Aleykümselam yani.
Buna hipnoz demek ne kadar doğru bilmiyorum. Belki de başka bir şekilde oluyordur. Ama bilinçlerinin kontrol altında olduğu bir gerçek. Beyin gerçekten çok kompleks bir yapıya sahip. Tüm duygularımız, hayal gücümüz, becerilerimiz bu kapalı kutunun içerisinde saklı.
Karizma karizma.
İşte bu kutunun mutlaka bir anahtarı olmalı. Kim bilir, belki de gerçekten birileri bu kutunun anahtarını bulmuştur.
Ve Prot hoş geldin.
Now, sink into the floor.
Wait, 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 wait.
Sink.
Uyu. Güzel videoydu la. O zaman şimdi büyük oyunun vakti geldi dostum. Büyük oyun.